Beni konuşturacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Bak, 4 saattir buradayız. Bu portakalları kimden alıyorsun? Söyle. Konuş lan! Sen önce bir su getir de portakal suyu içelim. Belki o zaman konuşuruz. Bak, burada yanıldın işte. Burada işler öyle yürümüyor. Gerek yok. Biz de otobüsle gideriz. Bak, kızdırma beni. Malların yerini söyle. Yoksa burada aç köpekler var. Yediririm seni. Öyle mi? Ben yemeye başladım bile. Hiç inandırıcı olmadı. Öyle mi? Heh, bu daha iyi oldu. Tamamdır. Ama bak, konuşmazsan sen bilirsin. Bu ne? Çatalla mı öldüreceğim beni? Yok ya, şunu çatalla ya, sinirim bozuluyor. Ama bak, sabrımı taşırıyorsun. Duman ederim seni. Biz dumanı bol yerden geldik. Lan bari şunla içme. Bu ne? Oldu mu? İşte bu ya. Bak ben bile etkilendim. Ama bak beni dinle. Kulağına küpe olsun. Bu ne lan? Çıkar şunu. Bak, ortamı yumuşatalım. İkimize sert bir içki koyayım, anlaşalım. Bu ne lan? Kaldır şunu. Heh, şöyle yola gel.